Evet arkadaşlar, Happy Wheels'ta seçilen haritaları oynayacağız. Başlayalım. Evet, başlayalım bakalım. Mini Pogo. Mini Pogo oynayalım. Nasıl oynadığını unuttum.
Space'e basarak Pogo'yu indiriyorum. Bırakınca zıplıyor.
Tamam. Noob. Hayır, ben noob değilim. Şaka yaptım tabii ki de noob.
Sen bir pro yap. Pro varsa tabii.
Hayır.
Pro yap diyorum da beyni var mı acaba sen? Beynin olmadığı için.
Kimin?
Ya beynin koptu ya.
Kime dedin?
Beynin koptu ya, ona diyorum.
Kesin öyledir.
Şu an göz bizi izliyor yalnız.
Göz canım, bak yatıyorum. Gel gel sen de gel gel sen. Gel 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 ah gel gel gel. Gel gel ah gel. Tamam. Oh oh, Adana haber. Üzerinde durmayı. Allah.
Öyle az önce Noob'da öldün ya, gerçekten noob'sun.
Mutlu oldum, beter oldum. Bir de arkadaş olduğumuz için kanımız bir aynıdır. Ne oldu lan orada bana?
Şu an geriye attın kendini.
Allah. Ben deliyim.
O kesin.
Böyle olmaktan senin gibi olmayan daha iyi yani. Ba! Bir daha.
Hadi good olacaksın hadi. Oh good.
Allah. Oralarda ne var lan?
Orada tuhaf bir şeyler var da şimdi kaskı düştü.
Ay ay.
O futbol topu var.
Hadi oynayalım kızla. Hadi gelin. Hadi gelin. Z'ye basacağım.
Arasından atladın şimdi.
Hayır. Adana.
Pogo.
Çekil lan. Hayır. Oh. Oh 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 oh.
Toplarının içinde yüzüyorsun, boğulacaksın fakat
Bakalım. Oh oh oh. Çıktık. Durayım da. Buna girelim bakalım. Allah.
yok artık, bu ne biçim bir map.
Bir şey olmaz. Devam edelim.
Ben bunu Enes Batur'un kanalında görmüştüm ha.
Bu birazcık susabilir misin? Tut tut tut. Ah! Lan. Lan. Mouse yok. Ha burada. Mouse yok zannettim. Tut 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 tut. Hayır ya hayır. Hayır tut tut. Oh, oh tamamdır. Bravo. Tut tut. Allah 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 tut. Tamamdır. Smaç.
Beynine girdi ya bıçak, o yüzden kaybettim.
Hayır, buraya gelmem gerekiyordu. <laughs> Bir daha oynayalım.
Hayır, oraya gelmen gerekmiyordu. Beynine girdiği için kaybettin.
Dın dın dın.
Şu anda ben örümcek adam olup izleyeceğim bunu. Tabii ki de şakaydı. Başka haritalara girelim. Lan ha. Ben de bunda ilerledim. John Cena. John Cena.
Olma işte. Bu map'i ben oynamıştım.
Vero vero vero. Hadi gidelim.
Ay bu map'ler en zorları.
Hadi. Allah.
Bu
Evet şu anda.
map'ler en zorları. Ben eskiden bunlardan oynuyordum hep.
Yavaş yavaş yavaş. Ay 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 ay.
Ben bunun ustasıyım. Ben bunun ustasıyım. Bir kere deneyeyim mi?
Tamam, susabilir misin?
Hayır, bir kere deneyeyim mi?
Daha yeni sen videosu çektin, şimdi ben çekeceğim.
Ve
Hayır. Kazandım bak. Kazandın mı? Kazandım. Evet kazandım. Çok akıllıyım. Son kez oynayalım. Hayır hayır. Kaybettim.
kaybettim. Ve
Çocuğum doğurdu. Şu an neremden kan geliyor?
ben de bilmiyorum.
John Cena. Daha yeni oynamışım değil mi?
Gene aynı map.
Hadi bir daha oynayalım.
Oh ve ama. Sen senin elin ekranda çıktık. Hayvan gibi.
Bir şey olmaz.
Hayvan gibi çıkıyor lan.
Bir şey olmaz. Yakından olduğu için. Ne oldu lan orada? Allah ayağım Allah. Sandalye düşüyordu. La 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 la. Baba. Pikniğe çıkıyoruz.
Geber.
Baba şu an ben ne yaptım lan ben? Oğlum. La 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 la.
Sen bu map'in map olduğuna emin misin?
Hadi hadi. Gidebilirsin. Hadi gidebilirim. Gidebilirim. Hop gidebilirim. Hadi be. Kaç dakika oldu?
5.
Tamam.
Düzeltiyorum 6.
Fatal. İnşallah bugün açılır abi.
Deniz gibi yüzelim mi?
Tamam hadi baklama.
Allah.
Bire giriyorum. Birden başlamak istiyorum. Allah.
Bütün level'ları oynayacak.
18.
Level'ları oynayacak.
Tabii ki de hayır.
Tahmin etmiştim ki.
Mata SS. Mata SS.
Bu ne lan? Bu ne biçim bir map lan?
Ah.
Oo.
Bir daha oynayacağım, bir daha. Bir daha oynayacağım. Hayır.
Bekle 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 bekle. Galiba kazanma ihtimalim var biraz da olsa.
Süpermen'im ben. Süpermen. Başlayalım. Takla King. Oo, bir dakika. Birazcık şeyden. 1, 2, 3. Ha! Allah. Olamaz.
Dondola.
Allah size. Boynum.
Sıktı. İnanamıyorum.
Allah. Hayır. Bundan çıkalım. İnsan mı Allah? Bu nasıl bir web? Allah. Allah. Nasıl yaptım o?
İyiydin ama ben de yapabilirdim.
Her şeyde zaten. Fatality.
Bir tane Pogo Fight oynasana ya.
Aynı şeye girdim. Hayır olamaz. Hayır, bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada ya ama ya.
Bekleyeceğiz dedim ya işte.
9 dakika olmuş. 8. İrja ga go. Gel. Allah hayır.
O yok artık.
Ay.
Vey!
Hayır.
Aa, sırtım. O işte.
Kazandım. Kazandım. Kazandım ve kazandım. Ropa yok. Bunlara girmeyeceğim. Bunlar çok uzun sürüyor yani.
Ben size bir Pogo Fight'e gel.
Pogo Fight hangisi ya? Neredeydi daha doğrusu?
Pogo zaten.
O zaman buna.
Ay ben bu maplerden gördüm. Bitti.
Bunlar çok güzel daha. Bir daha oynayalım.
Evet. Ama bazılarında pencereye atlama falan var.
Aa, tutmam lazımdı onları.
Onlar imkansız.
Tutamadım.
Geldi diyor. Videoyu durdur. Hayır, yine öldüm. Son kez oynayacağım. Kazanamazsam videoyu bitireceğim. Kazanamadım. Kazanamadım.
Ben bir kere daha denerdim. Son bir kere.
Bir kere daha deneyelim son. Son arkadaşlar, bu son.
Ama bu sefer tut, tamam mı?
Hayır. Bu da sondu değildi.
Dım dım dım. Yap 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 yap.
Ya bana ne ya. Evet arkadaşlar, beni döndür.
Dım dım.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.